Evet arkadaşlar merhaba. Bugün dokuzuncu ünitenin C bölümünü işleyeceğiz. Evet, dokuzuncu ünitenin C bölümünde It is going to be a great party. Evet, müthiş bir parti olacak diyor. Ünite başlığımız bu. Evet, yine partiyle alakalı ee, bu ünitemiz, bu parçamız. Evet, öncelikle kelimelere bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, tele, e, kelimelerin telaffuzunu ben söyleyeceğim. Tabii e, bu arada e, sistemden dolayı ses size gelmiyor. E, buradan e, takip edelim. Evet. Birinci kelimemiz candle, banner, attend, meeting, related to, graduate, decorate, decoration, imagine, write back, let me know, get ready, select. Evet. Kelimelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrar bir bakalım. Baştan. Evet. Candle, banner, tent, meeting, related to, graduate, decorate, decoration, imagine, write back, let me know, get ready, select. Evet. Kelimelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Telaffuzları. Türkçe anlamlarına bakalım. Evet. Birinci kelimeden başlayalım. Candle. Arkadaşlar candle. Mum demek. Candle. Evet. Banner. Banner. Arkadaşlar banner. Bu çiçeklerin üzerine konulan afiş anlamda. Çiçeklerin üzerine yazı yazılıyor ya işte. E, işte düğünde ya da şuraya e, bir şey gönderildiği zaman, bir çelenk gönderildiği zaman üzerine bir kağıt yazar. İşte falan ticaretten, falan kişiden diye e, bir kağıt yazar. Buna biz banner diyoruz arkadaşlar. Attend, attend katılmak anlamda, katılmak anlamda. Meeting, toplanmak, bir araya gelmek anlamda. Related to, e, evet, related to e, bağlantılı, ilişkili anlamda. Evet. Graduate arkadaşlar, graduate e, mezun olmak. Decorate, dekore etmek, decoration, dekorasyon, imagine, hayal etmek.
Evet. Write back, cevap yazmak arkadaşlar. Write back, tekrar yazmak, cevap yazmak. Let me know. Evet. E, beni bilgilendir diyor. Evet. Get ready. E, hazır olmak, hazırlamak. Select arkadaşlar, seçmek anlamda. Evet. Kelimelerimiz bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz tekrar bakalım. Evet. Yani not almanız açısından tekrar söylüyorum. Candle, mum arkadaşlar. Banner, çiçeklerin üzerindeki afiş. Attend, katılmak. Meeting, toplanmak, bir araya gelmek. Related to, ilişkili, e, bağlantılı anlamda. Graduate, e, graduate e, mezun olmak. Decorate, dekore etmek. Decoration, dekorasyon. Imagine, hayal, hayal etmek. Evet. Write back, e, cevap yazmak, geri yazmak anlamda. Let me know, beni bilgilendir, bana bilgi ver anlamda. E, get ready, hazırlamak, hazır anlamında. Select, seçmek dedik arkadaşlar. Evet. Kelimeler bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer bölüme geçiyorum. Evet, burada bir e, parti var. Burada beş tane e, kelimemiz var. Ve bu kelimeleri yerleştireceğiz. Evet. Birincisine bakıyoruz arkadaşlar. Ee, burada ne var? Bir tane balon var değil mi? Balon. Evet. Ne yapıyoruz? Buradaki boşluğa ne gelecek? Tabii ki balons. Evet. İkiye bakıyoruz arkadaşlar. İkide neyi görüyoruz? Evet. Evet. Süs var değil mi? Süs. Evet. Evet. İkide de arkadaşlar banners, afiş. Tabii süs dedik. Burada afiş var. İşte asılmış. Evet. üç arkadaşlar, üç tane görüyoruz. Candles. Evet. dört. dört tane var. Evet. Pasta var değil mi? Doğum günü pastası. Evet. Biz buna ne diyoruz? Birthday cake. Son kelimemizde evet arkadaşlar ne var burada? Evet. Hediyeler var değil mi? Hediyeler de arkadaşlar presents. Evet. Bir nedir? Balloons. iki afiş var. Banners. üç mumlar var. Candles. dört. Burada ne var? Doğum günü pastası var. Birthday cake. beşte de hediye de var. Ne diyor? Ee, presents diyoruz değil mi? Evet arkadaşlar. Şimdi diğer bölüme geçiyorum. Diğer bölümde arkadaşlar graduate, get ready, attend, imagine, select, let me know, decorate. Evet, graduate söylemiştik. Mezun olmak. Get ready, Hazır olmak, hazırlamak. Attend, katılmak. Imagine, ne dedik arkadaşlar? Imagine, hayal etmek. Select, seçmek. Let me know, işte bilgilendir diyor. Beni bilgilendirir, bana bilgi ver anlamda. Decorate, dekor etmek. Evet, şimdi arkadaşlar burada yedi tane e, kelimemiz var. Bu yedi kelimeyi, bu yedi tane boşluğumuz var. Buraya yerleştireceğiz. Birincisiyle başlıyoruz. First, we are going to the house for our house warming party. Evet. Uh, house, uh, house warming party arkadaşlar, biz ne demiştik? House warming party. Evet. Ee, bir eve yeni taşındığınızda ya da yeni bir ev aldığınızda işte parti düzenliyorlar. Bize biz buna house warming party diyoruz. Evet, we are going to the house. Evet, evde ee, ne yapacağız? İşte yeni ev partisi kutlayacağız diyor. Evet. Ya da başka bir şey yapacağız. Evet, bakalım. Buradan hangi kelime gelir arkadaşlar? We are going to the house for our housewarming party. Evet. Ve bakıyoruz. We are going to decorate the house. Evet. Ne yapacağız? Ee, evi süsleyeceğiz. Niçin? For our housewarming party. Evet. Ee, yeni ev partisi için, işte yeni eve taşınma partisi için ne yapacağız? Süsleyeceğiz diyor. Two, please write back soon and your decision. Evet. Please write back soon. Soon en kısa zamanda ne diyor? Cevap yaz diyor lütfen. And your decision. Evet, your decision. Evet, kararını. Evet, kararını ne yap diyor burada arkadaşlar? Evet, let me know. Kararını bana bildir. Yani kararın hakkında bana bilgi ver anlamda. Evet. Three. Choose your eyes and and that you are on the beach right now. Evet. Close your eyes and that you are on the beach right now. Şu an e, say, e, gözlerini kapat ve bla bla bla. Evet, boşluk. That you are, sen şu anda on the beach right now, sahildesin. Evet. Yani gözlerini kapat dediğine göre arkadaşlar buraya ne gelir? Imagine gelir değil mi? Evet. Close your eyes. Evet. Gözlerini kapat and imagine that, hayal et, hayal et diyor. You are on the beach right now. Şu anda evet, neredesin? Sahildesin diyor. Evet. Four. Uh, when I from university from university I'm going to look for a job. Evet. Ne yapacağım? İş arayacağım diyor. Üniversiteden üniversiteden ne yaptığım zaman arkadaşlar, evet. When burada the, the zaman verir, anlam verir değil mi arkadaşlar? Evet.
Üniversiteden e, mezun olduğum zaman ne yapacağım? I am going to look for a job. İş bakacağım, iş arayacağım diyor. Evet. Five. You can <clears throat> one of these three topics for your project. Evet, projen için bu üç e, konudan birini ne yapabilirsin diyor. You can. Evet. You can. Üç konudan birini ne yapabilir arkadaşlar? Select yani seçebilir, değil mi? Biz buna ne diyorduk? Aynı zamanda eş anlamlısı choose vardı. Evet. Are your parents going to Are your parents going to the seminar uh, this weekend? Evet. Bu hafta sonu seminere ailen ne yapacak mı? Katılacak mı? Evet. Burada da katılmak demiştik arkadaşlar. Evet. Ne demiştik? Join eş anlamlısı join. Diğer anlam ne dedik? Attend. Evet. Are your parents going to attend the seminar this weekend? Bu hafta sonu seminere katılacak mı? Evet. Uh, seven. Uh, you should for tomorrow's English test. You should for tomorrow's English test. Evet. Yarınki İngilizce test için ne yapmalısın diyor arkadaşlar burada. Evet. Get ready. Hazır olmalısın diyor. Evet. You should get ready for tomorrow's English test. Yarınki İngilizce test için hazır olmalısın diyor. Evet arkadaşlar. Ee, burası bu şekilde. Evet. Birincisine ne dedik? Decorate geldi. İkincisi let me know. Beni bilgilendir dedi. Imagine. Evet, hayal et. Graduate. Mezun olmak dedi. Select. Choose yani seçmek dedik. Attend. Evet, attend katılmak dedik. Get ready. Arkadaşlar <clears throat> get ready ise ne dedik? Ee, hazır olmak dedik. Evet. Diğer bölüme geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada e, going to yapımız var. Going to arkadaşlar planlanmış aktivitelerde kullanıyoruz. Ecek acak anlamı verir. Yani gelecekte planlanmış aktiviteler için kullanıyor. Going to artı fiilin yalın halidir arkadaşlar. Going to artı fiilin yalın halidir. Tabii going to'dan önce am is are gelir. Am is are gelir. Evet. Olumsuz arkadaşlar e, am geliyorsa not, işte is geliyorsa is not ya da isn't, e, are geliyorsa aren't ya da are not. Evet. Şimdi e, ne diyor? You, we, they aren't going to work. İşe gitmeyeceksin belli yani. Ya hafta sonudur ya da tatildir. Evet. He, she, it isn't going to work. O, onlar, işte o bayan, o erkek ya da e, buradaki it arkadaşlar demek ki cansız yani ismini cismini bilmediğiniz bir kişi hakkında konuştuğu için it kullanmış. It isn't going to work. Evet. He, she, it isn't going to work. İşe gitmeyecekler. Evet.
Bu, bu şekilde. Evet, örneklere bakalım. Examples. I am going to work at an English school this year. Bu yıl İngilizce okulunda çalışacağım diyor. Planlanmış. Demek ki sözleşmesini yapmış ya da anlaşmışlar. They are going to fly to Portugal on Monday. Pazartesi Portekiz'e ne yapıyor? Uçacaklar diyor. Evet. Bu da planlanmış. It is going to snow tomorrow. Evet. Şimdi arkadaşlar buradaki e, snow, kar yağmak, hava durumlarında eğer bir şeyden yüzde yüz eminsek, mesela havada bulut varsa ve yağmur yağacaksa biz burada going to kullanabiliriz. Yani will kullanmaktan ziyade going to kullanırız. Eğer kar yağacaksa, karın yağacağı belliyse, yani kesinse yine burada arkadaşlar going to kullanılıyor. Evet. I am not going to work. Ben işe gitmeyeceğim. Evet. Şimdi e, burada olumsuz, olumsuz örneklere bakalım. I am not going to work at an English school this year. Bu yıl İngilizce okulunda çalışmayacağım. Demek ki yani başka bir yerde iş bulmuş. Ki, yani bir planı var burada. They aren't going to fly to Portugal on Monday. Pazartesi Portekiz'e uçmayacaklar. Bu da planlanmış. Daha önce planlanmış. It isn't going to snow tomorrow. Evet, yarın kar yağmayacak diyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi future tense var burada. Be going to. Bunun eş anlamlısı will var. Arkadaşlar will planlanmamış. Yani gelecek gelecek hakkında konuşurken ağız, ağız yani konuşma anında çıkan e, kararlarda will kullanılıyor ama be going to daha önceden planladıysak, burada planlanmış ise, gelecekte planlanmış ise bu bundan önce ne yapıyoruz? Ee, be going to kullanıyoruz. Evet. <clears throat> Evet. İkinci bölüme geçiyoruz. Evet. Interrogative. Am I going to work? Evet. İşe git, gidecek miyim? Are you, we, they going to work? Sen, biz, onlar işe gidecek mi? Is he, she, it going to work? Evet. Onlar yine işe gidecek mi diyor. O işe gidecek mi? Evet. Şimdi arkadaşlar burada soru yaparken ee, yani yardımcı fiil dediğimiz olay am, is, are özneden önce geliyor. Özneyle yani özneyle e, ne oluyor? Am is are, şey am is are dediğimiz olay yani yardımcı fiiller yer değiştiriyor. Kısa cevabı arkadaşlar, eğer cevabımız evetse yes I am diyoruz. Şuraya nokta koyuyoruz arkadaşlar. Nokta önemli burada. Noktayı koymasanız yani cümle yarım kalmış olur. No I am not, yine nokta var. Evet gideceğim anlamda. Bu nokta yani cümlenin tamamını temsil ediyor. I am no I am not. Hayır gitmeyeceğim. Yes we are. Evet biz gideceğiz. No we aren't, gitmeyeceğiz. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Kısa cevap artı yani özne artı yardımcı fiil, buraya da noktayı koymuşlar. Cümlenin devamını temsil ediyor. No he isn't. Hayır.
O gitmeyecek anlamda. Evet. Burası bu şekilde arkadaşlar. Örneklere bakalım. Examples. Are you going to work at an English school this year? Yes, I am. No, I am not. Yani bu yıl İngilizce okulunda çalışacak mısın? Evet, çalışacağım. Hayır, çalışmayacağım anlamında. Are they going to fly to Portugal on Monday? Evet. Onlar e, pazartesi Portekiz'e uçacaklar mı? Yes, they are. No, they aren't. Evet, uçacaklar. No, they aren't. Evet, uç, hayır, uçmayacaklar. Evet. It isn't, e, is it, sorry, is it going to show, uh, snow tomorrow? Is it going to snow tomorrow? Yarın e, kar yağacak mı? Yes, it is. Evet, yağacak. No, it isn't. Evet, yağmayacak. Evet arkadaşlar, e, bugünlük dersimiz bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.